Sakın bir üç boyutlu yazıcı almayın. Güzel tasarımlar yapabiliyorsun. Baskıların ve yazıcıların sorunsuz. Ama neden böyle diyorsun diyecek olursanız dinleyin. Yazıcı aldıktan sonra çevremdeki her şey bozulmaya başladı. En basitinden bu gördüğünüz pürmüzün çevirme kolu çatlamış ve görevini yerine getirmiyordu. üç boyutlu yazıcım var. Bunu tamir edebileceğim. E, sıkıntı değil. Ama bitmeyecek. Sürekli yeni bir şeyler bozulmaya devam ediyor. Ben bu durumu anlayamaz hale geldim. Öncesinde bozulan şeyleri tamir edilemez diye muhtemelen direkt atıyordum. Yazıcım olunca artık kırılan, dökülen, bozulan her şey yapılabilir gözüyle bakar oldum. Artık tam her şeyi tamir ettim derken, aa kanka sende üç boyutlu yazıcı vardı diye gelen arkadaşlarım, akrabalarım, tanıdıklar ve kendinizi böyle sonsuz bir döngünün içinde buluyorsunuz. Parçamıza dönecek olursak çizdim ve ardından dilimlemesini yapıyorum. Daha sağlam olsun diye parçamı tablama açılı bir şekilde yerleştiriyorum. Bu konuya başka bir videoda daha ayrıntılı bir şekilde değineceğim. Baskılarımı petçi malzemeyle alıyorum. Haydi bakalım parçalarımızı deneyelim. Tam da istediğim gibi yerine oturuyorlar. Şaka bir yana tasarım yapmaya ilginiz varsa kesinlikle üç boyutlu yazıcı alın. Bir şeyleri kendinizin tamir edebiliyor olması cidden şahsen benim için çok güzel bir his. Ve bu sorunumuzu da böyle halletmiş oluyoruz.
Domates üç D.